Türkiye'de otomotiv sanayi yahut otomobil imalatı ile ilgili bir takım şeyler yapılmaya başlandı. Medyada bir takım e, yazılar vesaireler çıkmaya başladı. Çeşitli organizasyonlar bu projeye öyle veya daha doğrusu otomotiv imalatı, otomobil imalatı konusuna öyle veya böyle katkıda bulunmaya çalıştılar. Bakın, esas olması gerekenler hiçbirisi parmağını sokmadı bu projeye. Olmaması gereken herkes burnunu soktu başlangıçta. Onlardan bir tanesi de işte makine mühendisleri odası olması gerekiyordu. Ama makine mühendisleri odası tam tersi karşı görüş alarak, yani karşı bir tavır alarak ve bu projeye karşı durdu. Yani Türkiye'de otomotiv üretimine karşı durdu. O yüzden o bir ayrı kutuptu. Onunla ilgili çeşitli kongreler yapıldı. Oralarda yapılan e, görüşmeler, oradaki iddialar, konuşmalar, e, zabıtlar vesaire incelendiğinde e, görülüyor ki e, o kesim otomotiv sanayine karşıydı. Destek olmadı, hatta bir miktar da köstek oldu. Şimdi bunun dışında başka kuruluşlar, başka çevreler gene bu projeye müdahil olmaya çalıştılar. Yani katılmaya çalıştılar. Onlar da maalesef işi iyileştirip destekleyecekleri yerde tam tersi onlar da karşı çıktılar. Çok enteresandır. En çok beklenen, karşı çıkması beklenen ithalatçı kesimi en son ana kadar ağzını bile açmadı. Hiçbir muhalefet beyanında bulunmadı. Ama bütün çalışmasında perde arkasında el altından yaptı. Esas belimize vuran bütün şeyleri de onlar beslediler ve hazırladılar. Ama karşı hani e, ortaya çıkıp da muhalefetlerini doğrudan ifade etmediler. Kime yaptıracağız, nasıl yaptıracağız diye hesap hesap kitap yapılmadığı için bu istek ortada kaldı. İstek diyorum çünkü proje yok ortada. Bir istek ortada kaldı. Bir araba yapılacak ama kim yapacak, nerede yapacak? Kimse bilmiyor. Demir yollarını bu işe yapıcı olarak sundular herhalde. Birdenbire demir yollarına mal oldu. Bu proje e, uygulamak için hazırlık safhasında dahi acaba buraya kimlerin nasıl katkısı olabilir gibi bir arama, bir araştırma yapıldığını zannetmiyorum. Bize emirname çıktı karşımıza. E, emirname işte arabayı yapılacak yani, başka bir şey yok. Sen yapar mısın, yapamaz mısın, becerir misin, ister misin, istemez misin diye soran yok zaten. Hiçbir şey sormadı. Yapın dediler. Ben hayatımda araba kullanmamış bir adam Araba motoru yapmamış bir adam, araba motoru sökmemiş bir adam, araba motoru yapmak için görevlendirilmiş bir haldeyim ve ortada araba yok. Yani şimdi bu şaka gibi geliyor insana ama şaka falan değil. Yani hakikaten böyle başladı. Şimdi böyle olunca e, işte alçıdan modeller yapıldı. Bir, onda bir bir tane yapıldı. Ondan sonra işte o bire bir yapıldı. O bire birden kalıplar çıkartıldı. Beton kalıplar çıkartıldı. Saçlar çekme, onun üzerinde çekildi vesaire vesaire. Şimdi bütün bunların hepsi yoktan var edilen, hayal edilerek üretilen, hayal edilerek, öyle demek lazım buna, başka türlü değil. Çünkü kopyalayamıyorsun. Örnek alacağın bir model yok önünde. Genç insanların böyle bir üretimi yapabilmesi, böyle bir üretime girmesi, cesaret etmesi, onu tamamlaması ve bitirmesi aslında açıkça söyleyeyim bir mucizedir. Ama rezil olduk biz sonunda. Ya bir milyon dört yüz bin lirayı ziyan etmiş vatan hainleri olduk. Eğer o günkü günleri görseydiniz, yaşasaydınız, o gün çektiklerimizi görseydiniz, vardığımız sonuçları görseydiniz o zaman bizi daha iyi anlayacaktınız. Bakın size bir şey daha söyleyeyim. Ya ben bu arabalarla tecrübe yaptım. Tecrübe yapmak için çıktığımda sağda solda durduğumuzda şoförler etraftan gelirlerdi. Arabanın üstüne sarılıp ağlayan şoförleri, kapıyı tutup da böyle açıp açıp kapıyan, ulan hani kapanmıyordu, hadi açılmıyordu ulan bu kapı deyip küfredenleri. Çünkü böyle lanse ediliyor, etrafta böyle duyuluyor. Bu kapısı açılsa kapanmaz diye bu arabalar. Efendim bu arabaların işte kapısı şöyledir, kapısı böyle, kapısı böyledir filan. Sanki bizim orada bilmem elli tane pres vardı, bilmem kırk beş tane kalıp vardı, bilmem ne vardı, cartta da curtta da biz onları yapmadık. Yani hiçbir şey yok. Hepsi elle yapıldı bunların. Hepsi sıfırdan üretildi. E bundan sonra karşılığında ne olmak gerekir? Eğer çocuklar elinize sağlık, hani siz de uğraştınız, bu kadar yaptınız olması lazım değil mi? Hayır. bir milyon dört yüz bin lirayı ziyan etmiş vatan hainleriyiz biz. Hala öyleyiz.